Kavurmalı yumurta. 4 yumurta, yarım büyük soğan, yarım baş soğan, 4 tane köy biberi ortadan kesildi, tomurcukları çıkarıldı, yıkandı, temizlendi. Kavurmamız burada. Evet. Bu marka işbirliği yok. Dilim kavurma kaç gram? Gramını görsem iyi olurdu. 150 gram. Şurada yazıyor. Biberleri de halledelim hemen. Sonra sırasıyla hemen işlemlere başlayalım. Altısını birden kestiğim için yani 4 parçaydı, 8 kalem yapıyor ortadan ayırınca. Evet. Şunları da hemen evet, bunları da hallettik. Şöyle göstereyim. Soğanımızın yarısı orada. Burada 4 tane yumurta var. Kavurmamız, köy biberimiz, kuru soğanımız. Şimdi pişirmeye başlayalım. Şöyle. Ocağın altını açtık. Hafif sıvı yağ. Bu biraz az akıyor. Getir. Soğanları boşaltıyoruz önce.
Bir süre sonra biberler, en son kavurma. Biberlerimizi de attık. Hemen şunu çıkartıyoruz. Şöyle. Sıkıştırıyoruz. Ve kesiyoruz. Büyük bıçakla çok rahat yapardım da. Bununla başladım ki dedim bıçakları daha fazla kirletmeyeyim. Evet. Kavurmamız burada. Biraz tuz attık. Bunlar pişiyor. Hafif ölecek. Ondan sonra kavurmamızı atacağız. En sonunda yumurtamızı. Şunu biraz çırpayım. Biraz da buna tuz. Evet, şöyle. Biraz tuz. Yeterli. Şimdi bunu hemen dökelim. Şöyle koyalım bir öncelikle.
Baharatları atalım. Kekik. Biraz daha atabiliriz. Kırmızı pul biber. Karabiber. Tekrar karıştırıyoruz. Of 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 of. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Evet, iyicenek kavurmalarımız eridi. Şimdi yumurtasını dökeceğiz. Yumurta şöyle yavaşça yumurtamızı da döktük. Evet, oldu. Çok güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi. Yapacak olanlara afiyet olsun. Gerçekten çok lezzetli ve güzel görünüyor. Altını kapatabiliriz artık. Yumurtalı kavurma, dana kavurma. Kavurmamız hazır. Afiyet olsun.
Çok değerli arkadaşlar, merhabalar. Umarım iyisinizdir. Günaydın. Hayırlı pazarlar diliyorum hepinize. Ekşi mayalı ekmeğimiz ve yumurtalı kavurmamızla birlikte hepinize selam olsun. Öncelikle bu güzel yemeğin yapılışını çektim. Bu videonun önünde bulacaksınız ki bunu tatmak isteyen illaki birçoğunuz yaptı, yedi, biliyor. Ama bilmeyenler de var. Onlara örnek olsun diye, nasıl yapılacağını bilin diye. Baharatları, işte kavurma sırası. Kavurma deyince bu kavurma zaten <laughs> dana kavurma. Yani tavadaki pişirilme sırası, kavurma sırası. İşte soğanlar, köy biberleri, biraz tuz, yağ tabii öncesinde. Sonrasında onlar böyle hafif kavrulduktan sonra, suyunu bıraktıktan sonra, böyle eridikten sonra diyelim, kavurmalarımızı atıyoruz. Kavurma zaten yağlı bir kavurma. Bu arada yemeğim gittikçe soğuyor. Çok çabuk soğur. Bir an önce de yemem lazım. Daha geleceğim başka konu da var da. Sonra yumurtaları çırpıyoruz. Kişi sayısı kadar. Baharat öncesinde attığım baharatları gördünüz. Uygun baharatları ne istiyorsa canınız. Sonrasında yumurta. Belli bir pişme şeyi var, zamanı var. Ondan sonra da afiyetle yiyorsun. Çay içmeyeceğim. Çay çok içtim. Öncelikle bir tadına bakalım, sonra konuşacağım. Önemli bir husus var esasında. Gerçekten çok lezzetli. 150 gramdı. Ülkemizde birçok şey oluyor. Gün geçmiyor ki herhangi bir şey olmasın, pas geçsin, yok abi. Her şey paratoner yıldırımları karşılar ya. Bu ülkenin üzerinde işte C130 olayı bitti. 20 şehidimiz Allah rahmet eylesin. Daha halen açıklığa kavuşmuş değil. Kara kutular neden oradaydılar, ne getiriyordular? Kafamızda deli sorular, ne götürüyordular? Ne oldu, nasıl oldu?
Herkes bir şeyler söylüyor ama tam olarak daha açıklığa kavuşmadı. Onun stres sıkıntısı dururken ondan önce işte kaybolan ana oğul cesetleri bulundu. Onlara da Allah rahmet eylesin. O şartlar altında oralara nasıl gittiniz, nasıl çıktınız, nasıl yürüdünüz, yolunuzu mu kaybettiniz, ne oldu, başınıza ne geçti? Telefonunuz yok muydu? Gecenin bir saatinde ormanlık alan, vahşi hayvanlar bilirsiniz o bölgede, ben de Kastamonuluyum. Ve oralara dolaşmıştım. Bolca olur. Özellikle kışa gireceğimiz kış aylarında, havaların soğuduğu aylarda iyice yağlanmak için, çünkü ayılar kuş uykusuna yatarlar ve yağlanmak zorundadır. Kurtlar cirt atar. Özellikle yol kenarları, yollar, oralara da çok gelirler. Nasıl gittiniz? 16 kilometre yürümüşler ta Bozkurt'tan çıkıp başka bir köye. Orada kadının biri birkaç kişiyle buluşmuşlar, görmüşler. Eski komşularıymış. Dönmeyin diye ikaz eden olmuş. Donarsınız, ölürsünüz. Bilmem başınıza bir şeyler gelir. Yani vahşi hayvanlar var demek istiyorlar yani. Karanlıkta dönmeyin. İlkindi ezanı okundu, akşam olacak. Zaten oraya girdiklerinde bitap. 16-17 kilometre yürümek kolay mı? Bir de geri döneceksin rampalı. Of. Yolunuzu mu kaybettiniz gecenin bir yarısı? Gelen giden de mi olmadı? Sizi alanda mı olmadı? Nasıl hipotermiden öldü? O çocuk nasıl uçurumdan düştü? Kafamda 1000 tane deli soru. Jandarma olarak bir ateş bir kibrit hayatını kurtarır o düştüğün yerde. Hani fotoğraflarını, videosunu falan da görmedim ben de yani. Uçurumun başında diyor. Yol kenarında uçurum olmaz. Yol ya böyledir arkadaşlar. Şurası yardır, yoldur. Şu bölümde de 3'e kıvırmış olayım. Şöyle bak, şöyle. 1, 2, şu da 3. Burası uçurumdur. Ya da tam tersi. Böyle, böyle, böyledir yani. Yar, yol, uçurum. Oraya nasıl girdiniz? Bir ateş, bir kibrit hayatını kurtarırdı. Hipotermi olmayabilirdin. O çocuk karanlıkta neden yürüdü? Neden senin önünden hareket etti? Neden uçurumdan düştü 50 metre? Her tarafı kırılmış, ölmüş. Hipotermi olduktan sonra belli bir süre sonra tabii yanarsın. Kan çünkü hayati organlarına çekiliyor. Kalbe, beyne. Ayaklarını, ellerini terk ediyor. Demek ki hararet bastı, üstündekini çıkarttı kadın. Çocuk orada ne kadar can çekişti veya ne, her tarafı kırılmış. Kafamızda deli sorular. Daha ne olduğu belli değil. Bir ateş, bir kibrit. Orada her taraf kozalak, gıcı, dal. Yaksan hayatını kurtarırdı yani.
O da yok. İdare ederdin sabaha kadar, hem hiç hayvanlar, vahşi hayvanlar gelemezdi. Hem de böyle oğlun da yanında olurdu. Karanlıktan da korkmazdın. Üşümezdin de. Ölmezdin de. Sabah ola hayrola deyip yolu bulur inerdin mesela. O yoldan nasıl ayrıldın? Ne oldu? Vahşi hayvanlar yola iner dedim mi? Onlardan birini mi duydun, gördün, takip ettiniz, araziye tekrar çıktınız? Binlerce soru. Bizde yani ne iştah kalıyor ne bir şey. Bizim konsept bu. O işleri değerlendirenler de tam olarak benim gibi böyle yorum yapanı gördünüz mü? Muammalar ülkesi bir ülke arkadaşlar yani. Yani her şeye de kafayı takarsak, ki takıyoruz yani. Takıyoruz. Yapması gerekenler işini yapmıyor. Lüzumsuz insanlar her yerde. İşi farklı olan da işini yapan insanların da işini yaptırmıyorlar. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere. Bu da böyle olsun. Görüşürüz. İşte bu yüzden girmiyorum bu konulara. Bunları hep düşünüyorum. Kafamda binlerce soru. Sorgulayın her zaman. Düşünün yani. Ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Nedir bu işler?